Böyle yavaş yavaş transfer gelişmeleri konuşulmaya başlandı.
Evet.
Gideceklerden bahsettik dünkü yayında, dün yayına giren içerikte. Bugün de aslında gideceklerin yerine yavaş yavaş kimin geleceğiyle ilgili de detaylar vermeyi istersen başlayabiliriz.
Şimdi yine ufaktan bir abi gidecekle başlamak istiyorum.
Tabii.
Sonrasında diğer konuya geçelim. Şimdi Galatasaray'da sezon başında büyük umutlarla gelen ve aslında böyle spekülasyon bir transfer harekatı da olmuştu. O dönem hatırlarsın, Tete ile alakalı.
Hı hı. Doğru.
Tete'den bahsediyorum. İşte böyle fotoğraflar paylaşıldı gelmeden önce vesaire. Ve bir anda Galatasaray oyuncuyu transfer etti. Genç bir oyuncu, Brezilyalı, beklenti çok yüksekti.
Hı hı.
Hatta biraz da olaylı geldi. Yani o Shakhtar'dan işte sözleşmesini feshetme süreci vesaire, Galatasaray acaba bir ceza mı ödeyecek bu durumdan dolayı derken böyle bir ödeme olmadı. Galatasaray bu transferden herhangi bir yaptırım uygulanmadı.
Zarar almadı.
Evet, zarar almadan çıktı.
Evet.
Ama Tete'den de verim alınamadı abi. Yani gerçekten umut vardı.
Doğru.
Piyasası olan bir oyuncuydu. Genç bir oyuncuydu ve burada göstereceği performansla birlikte ciddi anlamda bir satış potansiyeli de olan bir isimdi ama bunlar çok gerçekleşmedi. Oyuncunun ayrılığı bekleniyor ama artık o beklenen seviyede bir kazanç olmayacak gibi.
Evet, yani ayrılık gerçekleşecek. Karşısına ne alacağı belli değil Galatasaray'ın. Gerçekleşecek gibi gözüküyor diyeyim. Yani çünkü oyuncunun kazandığı bedel falan ama tabii oyuncu isteyen kulüplerin olduğunu da söyleyelim.
Evet. Ya o da net değil.
Özellikle Rusya tarafından oyuncuya kuzey bölgelerden gelen ilginin olduğu ile ilgili bilgiler var.
Evet.
Ve Shakhtar'da gösterdiği futbolun sonrasında genellikle bu bölgenin takımları da yine Tete'ye ilgi gösteriyor. Tete'den sonrası ne olacak kısmında da Zaniolo ile alakalı bir yoklama var gibi.
Evet.
Murat, istersen sen bahset biraz.
Şimdi Zaniolo ile alakalı abi. Zaniolo da aslında Tete'de olanların bir benzeri yaşanmıştı.
Hı hı.
Tam olarak paralel gelişmese de.
Doğru.
Yani Zaniolo da evet Galatasaray'da Tete'den daha iyiydi performans olarak ama o da yine kendinden bekleneni çok vermedi ki oyuncu, yani işte İtalya milli takımında oynayan İtalyanların yeni yıldızı olarak lanse edilen bir isimdi Galatasaray'a gelmeden önce. Gelince de biz bunu bekledik, bu potansiyeli bekledik. Çok yansıtamasa da Aston Villa'ya transfer oldu oyuncu. Yani Aston Villa'da da göstereceği performansa tekrar o işte İtalyanların gözde çocuğu olabilirdi derken Aston Villa'da da çok böyle bekleneni veremedi ki 28 maçta forma giydi.
Evet.
Bunun sadece 10 tanesi ilk 11 ve 2 golü var. Yani çok fazla Aston Villa'da da A planının bir parçası olamadı maalesef. Yani kulübeden dahil olan bir isim oldu çoğunlukla.
Doğru.
Çok da iyi değerlendirdiğini ben düşünmüyorum bu aldığı sürenin ve Aston Villa sanki oyuncuyla devam etmeyecek gibi gözüküyor. Burada da yani oyuncunun Galatasaray'a tekrar dönme ihtimali oluşuyor ki işte Galatasaray'da da hem bugünkü yayında bahsettik hem dünkü yayında da bahsetmiştik. Yani sağ önde özellikle Tete'nin ayrılığı, Hakim Ziyech'in ayrılığı, Zaha'nın ayrılığıyla birlikte orada oluşacak bir boşlukta Galatasaray hani birden fazla transfer yapacağı için oraya Zaniolo da bu noktada önemli bir ekleme olabilir takıma. Tabii Yani Zaniolo da oyununu orada geliştirmiş olabilir. Daha farklı portföyüne eklemeler yapmış olabilir. Bu anlamda Galatasaray'a katkısı olabilir Zaniolo'nun. Ama bir yandan da tabii Zaniolo gibi değerli bir oyuncuya özellikle İtalya Ligi başta olmak üzere farklı kulüplerinde radarında olduğunu biliyoruz. Yani Galatasaray bu noktada ya Zaniolo'yu kadroda tutup önümüzdeki sezon bu şekilde faydalanacak ya da Aston Villa'dan dönen Zaniolo'yu işte İtalya başta olmak üzere Avrupa'nın farklı kulüplerine göndererek buradan bir bonservis geliri elde edecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet, ben oyuncunun çok pişman olduğu düşüncesindeyim.
Evet.
Yani bu bir gerçek. Galatasaray'da bu kadar fazla Tete'nin de verim gösteremediği bir ortamda, yani şöyle bir geriye dönüp baktığında herhalde ya ben bu kadroda oynardım diyordur büyük ihtimalle ve bu kadroda oynaması ne kazandırdı?
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet, Barış Alper çok iyi bir sağ açık performans veriyor ama Barış'ın da sezonun geri kalan kısmında büyük oranda mecburen sol bek bölgesine, hatta zaman zaman sağ bek bölgesine, hatta son karşılaşma hücuma geçmek zorunda kaldığı bir ortamda Zaniolo'nun elde olması muhtemelen Galatasaray'ı sağ tarafta, hatta belki de Rashica'nın, Murat, elde olması Galatasaray'ı çok rahatlatacaktı.
Evet. Evet.
Ben pratik çözüm olarak, yani Tete ayrılığı bir şekilde gerçekleşirse, gerçekleşmezse Zaniolo ihtimalini ne boyutta görüyorum dersiniz. Bu konu biraz benim için soru işareti. Çünkü işin bir de maliyet kısmı var. Yani Zaniolo'nun da kazandığı bedeller, ilgiler, alakalar derken şimdi o da kendi içinde Tete var, Barış Alper var.
Evet.
Ben yani niye oraya geleyim mi düşünecektir büyük ihtimal ama Galatasaray için bir B planı olarak şu anda Zaniolo'nun listeye de bulunduğunu da izleyenlere, sizlere aktarmış olalım.
Bir de tabii burada Yunus Akgün durumu da var ki Yunus'un da yani dönme ihtimali olsa da orada devam etme durumu da söz konusu. Yani Leicester'daki gösterdiği performans bence Zaniolo'ya kıyasla biraz daha iyi. Leicester almasa bile oyuncuyu yine farklı tabii yani transfer olabilir, evet, ki Türk oyunculara özellikle ilgi var.
Hull City de olabilir. Yani orada Championship'te öyle bir iş yapıyor ki şu anda. Şimdi Championship'te gösterdiği performans da Premier Lig'e Leicester'la büyük ihtimal çıkacak.
Evet.
Ha, Leicester ondan sonrasında teşekkür edebilir mi? Edebilir.
Evet, edebilir.
Onu bir şey diyemiyorum ama altında yine ben Championship'te kalmak isterim derse de herhalde gözü kapalı Hull City onu kabul edecektir diye düşünüyorum bu oyunuyla.
Yani Abdülkadir Ömür'le birlikte orada iyi bir ikili olabilirler. Jaden Philogene bir tarafta, Abdülkadir bir tarafta, Yunus bir tarafta.
Enteresan kadro olur.
İlginç bir kadro olur. Bir de tabii abi Yusuf Demir var. Yani o da hala Galatasaray'ın bonservisli oyuncusu.
Evet.
O da büyük umutlarla gelmişti ama ki ciddi de bir yatırım yaptı Galatasaray.
Zor işi.
Yani 6-7 milyon euroluk bir bonservis ödendi. Ciddi bir yatırım vardı. Ama o da açıkçası hiç verimli olamadı. O da bence hem Galatasaray için hem Türk futbolu için büyük bir kayıp.
Evet, yani çok daha farklı olabilirdi. Başka şeyler hayal ettiriyordu oyuncu.
Evet.
Yani bize geldiği dönemde de çok büyük şeyler hayal ettiriyordu ki bayağı kavga gürültü tabiri caizse yaşanmış bir transfer dönemiydi, hatırlarsın.
Evet.
Yani talimatlar vesaire derken, ama bu gelecek sezon Galatasaray'ın Şu anda Mart ayındayız.
Yani yerli mi oynayacak, yabancı mı oynayacak?
Elini böyle sıkı tutup işte Zaniolo mu gelecek? Oraya başka isim, Yunus Akgün'le ilgili ne planlıyoruz? Bunların hepsini masaya yatırıp, zaten yatırılıyor bunlar ama daha böyle somut çalışmaya ihtiyacı var gibi gözüküyor. Çünkü bu sene yapılan hatalar tekrar edilmemesi lazım.
Evet.
Seçim iklimi var Galatasaray'da ve bu ortamda da yönetim neye karar verecek? Beklemeye mi, seçimden sonra bakarız mı diyecek? Bunların hepsi aslında Galatasaray'ın kaderini belirleyecek unsurlar. Ama şunu söyleyelim, Galatasaray'ın mevcut kadrosunun Haziran ayına kadar bekleme lüksü bulunmuyor.
Kesinlikle.
Ve Haziran ayını beklerse bu kadro, bu kadar fazla ayrılma ihtimali olan, ayrılacağı hatta kesin gibi gözüken oyuncuların bulunduğu bir kadroya fazlasıyla yeni transfer ihtiyacı varken Haziran ayı itibariyle bunları yapmaya başlamak, bu politikayı Haziran sonrasına atmak yeterli bir zamanın kalmaması anlamına gelir. Bu da bu sezon yaşananların tekrarlanması anlamına da gelecektir. O yüzden böyle bir riske de girilmemesi gerekiyor.
Kesinlikle. Yani özellikle lig işte kalan maçlar tamamlandıktan sonra ve eğer Galatasaray Ligi şampiyon tamamlarsa şampiyonluktan hemen sonra bu çalışmanın hızlanması gerekiyor. Gidecekler, gelecekler. Hocayla yeni sözleşme bu arada o da önemli bir konu. Muslera ile yeni sözleşme eğer devam edilecekse bunlar da önemli konular. İşte Icardi'nin durumu devam mı tamam mı bu da bence masaya yatırılması gerekiyor derken Galatasaray önümüzdeki sezon planlamasını da ciddi şekilde erkenden başlatmalı diye ben de düşünüyorum.
Evet, Futbol Plus ekranlarında sizlerle transfer planını Galatasaray'ın gelecek sezon adına neler olduğunu konuşmaya çalıştık. Murat, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Sen açtın yayını, ben kapatıyor olayım ve eğer Futbol Plus'a abone olur ve bildirimlerinizi açarsanız bu ve buna benzer çok sayıda yayının bildirimini de telefonunuza anlıkta alma şansınız var. O yüzden abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videonun altına da Zaniolo Galatasaray'a geri dönmeli mi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.